Arazi geniş abi. Ya Allah. Dönüşte gelebiliriz buraya. Şimdi az sonra iki tane açılmış kaya mezarına gireceğim arkadaşlar. Tabi geçebilirsem, sinekler var burada. Oho. Dehşet çalışılmış burada. Siz henüz göremiyorsunuz ama ben bir saniye geleyim şöyle. Kamerayı şöyle düzelteyim. Üst taraflar gayet net. Burası girdikten sonra 1, 2, 3 basım var ve daha sonrası sanırım düz olduğu için çalışılmış, burası açılmış ve hatta çıkan karşıda hilti izleri. Çıkan hafriyatı da buraya atmışlar. Ve duvar kalınlığı 50 santim civarlarında. Üst tavan dümdüz. Dehşet bir işçilik var. Vay be. Kapı ve buraların arkamızda aynen aşağısı düşme tehlikemiz var.
Çok yakın o zaman birader.
Bura
Elinden bu toz al benden.
herhangi bir iz, işaret yakın çevresinde görebilmek çok çok zor. Üstünde herhangi bir şey de yok girişin. İz işareti de yok. Neyse bir yan tarafa geçelim.
Geriden buranın görüntüsünü çekeceğim. Ama şuradan bir geçmem lazım.
Keserin bir tarafı kırılmış olmasın?
Saçma tanesi olabilir, onunla uğraşmayın yani. Saçma tanesi var ya, karşıdan çok sıkmışlar.
Demir usta bu.
Demir mi? Birader demir, o demir de. Buradan nasıl geçtiniz?
Aynı şeyi göstereyim usta.
Neyi?
Az daha gel.
Yok dur bir saniye abi.
Adım aşağı at. Sağ ayağını az daha aşağı atman lazım.
Bir saniye abicim, bir saniye. Bacakları geniş açmak gerekiyormuş.
Geniş açacaksın. Gel gel gel.
Aynen, o kadar açılıyor mu bakayım? Bakacağız.
Az daha gel. Az daha gel. Elin sağ elini az daha aşağı indir.
Aynen. Yap.
Yap.
Yes, burada varmış tutacak yeri yok. Allah Allah. Adam üşenmemiş bu kadar kayayı oymuş, şuradan insan bir merdiven yapar.
Atla abi.
Atladım abi.
Atla abi atla.
Selamünaleyküm. <laughs> Oradan çıkar mısın abi?
Oğlum çok yat. Çok yatma lan.
Şu görseli bir alalım ya.
Al makineni ben.
Evet.
Evet, o makineyi de alalım. Ah.
Gel.
Saatlerden makine kalmış.
Hem de garip kullanıyor adamlara bak. O zaman bile modaymış. Ne diyorsun usta, burayı da karıştır.
Abi
Balkonda tek değildir herhalde ya.
kuş burnu. Kuş burnu var. Toplarsanız. Kala kala size o kalmış.
Üçün biri mi diyorsun yani?
Yok, üçün biri değil ya, bayağı var. <laughs> Aynen. Arkadaşlar diğer şey gibi, oda gibi. Bu da aynen enteresan bir şey bu. Böyle bir şey ilk defa görüyorum ben. Giriyorsunuz. 1, 2, 3 basım var. Sonrası düz. Ve düzmüş, orayı açmışlar ve işte çıkan şeyler burada. İşte oraları oymuşlar. Şu karşıyı oymuşlar. Ekranda da inşallah görünüyordur. Evet. Ya hiltiyle yoklamışlar oraları. Ama ben şu olayı anlayamadım ben. Benim alanım olmadığı için bilmiyorum yani. Ustam burası bir gelebilir misiniz? Burada bir fikir yürütelim ya. Bu ne? Şimdi bir giriyorsun, 1, 2, 3 basım, sonra dümdüz orası. Orayı oymuşlar adamlar.
Aynen.
Peki ney bu abi?
Vallahi ne yatacak yeri var bu herifin. Yastığı da yok.
Yani şimdi şurayı
Mezar olmaya mezar dedik.
abi mezarda nasıl yattı bu adam?
Tamam.
İçeride bir şey de yakmışlar. Bak orada tam düzlükte şey de var.
Küplen mi koydular bu adamı?
Şimdi dur abi gireceğim.
Dönemi araştırılsa bu dönemler.
Efendim? Döneme?
Araştırılsa diyorum. Bu merdivenli muhabbetler
Şimdi abi girdik. Bir basım, iki basım, üç basım.
bitti.
Burası bitti tabi. Burası düzmüş. Burayı sonradan atmışlar buraya, çalışmışlar, kırmışlar dümdüz. Şimdi ne oluyor burası? Şu kesit şurası dümdüz olduğunu varsayarsak şurası böyle geliyor. Şurası açık. Bu adam nereye kondu?
Adam nereye? Yatacak yeri yok adamın. Yatacak yeri yok bu herifin.
Aynen yani. O zaman yani buraya bir yerlere uzattılar bu adamı.
Bu nasıl bir inanıştır o? Peki ustam ya. Üç basamak.
Abi şimdi bilemiyorum. Yani şimdi bu şu olay tersine olmuş olsa eyvallah diyeceğim. Yani dışarıya <laughs> açılan bir kapı. Ama şey arıyorum abi.
Kemik mi?
Kemik arıyorum.
Vallahi usta o herifin kemiği bile kalmadı.
Aynen yani. Ve burası ustacığım
Biliyorum ustam.
toprak dolu mezarlar var ya.
Evet.
Bu mezarda toprak yokmuş abi.
Toprak yok ve çok engin.
Evet. Bu mezarda toprak yokmuş ve bu basım olayı çok enteresan.
Acaba oraya ne koyuyorlar? Herifi yakıp da içine parçalarını mı döküyorlar? Ne yapıyorlar?
Zaten burada bir şey var abi. Şu siyahlıklara bakar mısın? Bunu
Orijinalinde kapalıydı da açıldığından beri hala kara mı bu?
şimdi
Herif içinde mi yaktılar? Ne yaptılar ya?
hayır yani şu yeşillenme bu kayanın cinsinden olabilir. Su almış. Ama buraya yani bilmiyorum ya. Akıl erdiremedim ben. Ağaç parçaları girmiş. Ben kemik mi diye bakıyorum ama değil. Bu adamın kemiğini, memiğini hepsini sıyırmışlar abi. Vay be. Ve buradan ya işte abi şimdi defineci olmak başka bir şey. Geri zekalı olmak başka bir şey. Adamların yokladıkları yere bak ya. Burayı gelmişler, bakmışlar boş ve şüphelendikleri her noktaya şey vurmuşlar. Yani şu taşta işçilik kolay bir şey değil.
Ama şu olayı daha önce örneği mutlaka vardır yani, görülmüştür. Değil mi ustam?
Var var. Örneği var usta.
Yani bunun örneğini görülmüştür. Bu merhumu buraya
Bunların daha temizleri var usta.
nasıl koymuşlar? Yani buradaki kenarlara mı koydular? Buraya mal varlığını mı koydular? Yoksa kendisini mi burada
60 kilometre olabilir. Belki görmem.
koyacak biri yok ki koysalar diyeceğim ama yani
Aynen iki yine. Aynen merdivenli usta.
Ama oraya daha düzenli olmuş.
Aynen canım, oran mükemmel yapılmış.
ve merhuma ait bir kalıntı buldum abi.
Dişi mi kulağı mı burnu mu ne ya?
Kemik abi. Aynen bu şahsın kemikleri buradaymış yani.
Herif orada yatıyor değil mi?
Evet, cesedinin bir parçası. Bu bir kemik parçası ve burada da var. Sanırım.
Adamı tanısak sırtından böyle yatırırız.
Şimdi bak
Hoş, hoş olmaz.
abi, olay ne biliyor musun?
Dinliyorum abi.
Bu buradan atılan malzemenin sanırım içinde işte yani yüzündekini falan atmışlar herhalde. Onunla birlikte atılan bir malzeme sanırım. Şey de buradaymıştı kemik. Dışarıya atılmış.
Adamın bir merdivene
Ama ve lakin
Bir adam böyle konmamalı be.
sonuç olarak ya konmamalı değil yani, şey ya, akıl erecek bir olay değil abi. Şimdi
Adama bir yastık yapma.
bir arkadaşlar mezarın odasından giriyorsun. Aynen sıfır kapak yani. Şimdi şurası ne kadardan kapalıdır burası? Şuradan itibaren falan bir kapak gibi bir şey vardır ince.
İnce kalın her ne.
Yani yok, buraya kadar olacağını tahmin etmiyorum. Yok abi.
Ben de sadece
Giriyorsun bir basım, iki basım, üç basım sonra dümdüz. Kenarlarda sedir olayı falan yok.
daha küçük kapak kalmış.
Enteresan bir iş.
Geçelim.
Geçelim.
Görmüş olduk. Ve inşallah bu videoyu yüklersem siz de görürsünüz. Değil mi?
Aynen.
Aynen. Çıkayım da bu
Gel gel. Yardır.
güzel.
Önden ben gideyim mi? Gelir misiniz?
Hoppa. Yok, ben burada sonra atlarım da yani, mesele değil.
Ha, 3,5 metre olmuş da.
Çıkış önemli olan çıkış.
Kuşburnunu almadınız mı?
Yok. Merhuma bıraktım.
Merhum mu kalmış birader? <laughs> Kemiğini bile <clears throat> dağıtmışlar adamın ya.
Oğlum biraz devam et.
Yok ya, telefonu koyacağım da.
Ya bu geç bu tarafa ya.
Şuradaki <laughs> yetişen ağaç. Bu ağacı kesmişler. Bak bu ağaç da kesilmiş.
Makine mi topladın?
Üstümüz taş kaya. Bu ağaç demek ki altımız da kaya arkadaşlar. Ve şu ağacın yaşı da epey var. Bu ağaç nasıl büyümüş burada. Ve bu kuşburnu olan. Ve aşağısı kayalık.
O kadar yapışma lan.
Dikkatli ol.
Elinden geç alıyor öpeceğim ya.
Nolmaz nolmaz. Abi ben burada bir boşluk olayına bakacağım.
Nasıl ustam?
Bir boşluk olayına bakacağım diyorum. Ekstra bir şey var mı yok mu?
Tamam ustam. Bir dakika bir tane.
Kırmadan kırmadan. Burada da sanırım sadece bu iki oda için yer var. Yani başka da yer yok zaten. Şu yana kaydığımızda buralarda da sınırı, mezarın iç kalınlık sınırına bakalım. Ya kapıdan sonra işte 60 santim falan gidiyor. Yaklaşık şurası. Yer kalıyor mu ikinci bu odaya? Şuraları enteresan bir şekilde kapatabilirler mi? Ona bakacağım. Ama bu iki güzel mezarın yanında bir üçüncüsü olabilir mi? Onu bilmiyoruz tabii. Bakayım. Ekranım gözüküyor herhalde. Evet, açık yere gidiyoruz.
Hala gidelim şöyle. Evet. Bu taraf atmıyor. Hala açık yere atıyor. Burası açık. O tarafta yok bir şey. Abi şurada şu pencereye oturup güzel bir sigara içebilirdik be.
Çay demleyek mi?
Bir keyif sigarası içebilirdik burada. Şu güzelle.
Vallahi orada iyi keyif çay içilir be. Hani?
Ben buradayken bir resmimi çekebilir misiniz?
Çekeriz ya.
Resim de olur, portre de olur.
Uzaktan uzaktan. Bu yakışıklı halimi yakından görmesinler.
Makinamı alayım o zaman.
Vay be. Bu taşı karşı yoldan resim çektiğimde bu taşı görmüştüm. Zoom yaptım. Bu taşı yakınlaştırıp görmüştüm. Hala orada duruyor.
Çekiyorum.
Şöyle durayım. Şöyle durayım abi. Şöyle durayım şöyle. Şöyle poz vereyim. Görebiliyor musun beni?
Çok iyi. Güzel güzel.
Tamam, o halde sıkıntı yok. De. Sıkıntı burada. Aynen şuradan tutuyoruz.
Biz sana bakıyoruz.
Ya siz geçerken ben size bakmadım biliyor musun?
Aynı şekilde.
Nasıl geçtiğinizi. Görmedim de çok da ihtiyacım yok aslında.
Mümkün olduğunca kayayla samimi ol.
Yok. <laughs> Aşırı samimiyet. Ama şu bastığım taşı beğenmedim.
Sağ elini bıraktın. Sol ayağını.
Yok abi. Sol ayağımı bastığım yeri beğenmedim. O yüzden destekli yap geçiyorum. Ve aynen.
Var mıdır lan oraya bir tane daha diyor.
Ha?
Var mıdır acaba bir tane daha diyor.
Abi o tarafta yok. Bu tarafta da bakıyorum da uygun yer yok. Şimdi çubuğumuzla bakarız abi.
Bak şimdi şuradayken kapalı yerimiz varsa kapalıya atar, yoksa buraya atacak. Aynen buraya atıyor. Açık yere atıyor yani. Ah. Abi bir enteresan delik. Öbür taraftan çıkıyor. Ve böyle bir yere açılıyor. Şurası kapalı olsaymış. Enteresan. Güzel bir nokta. Ve şu çubuğumuzu. Aynen. Hala oraya atıyor. Hala oraya atıyor. Aynen. Açılmış yere atıyor arkadaşlar. Vay gidi vay. Bir resim daha alabilir miyim, bir resim? Beni şu pozisyona çekebilir misin abi? Çubuğumu da görürsen iyi olur. Erotik. Dur biraz değiştireyim o zaman. <laughs> Pornografik olmasın.